Yabancı öğrencileri ilgilendiren önemli bir konuyla karşınızdayım. Geç kaldım, artık olmadı diye düşünüyorsan lütfen bu videoyu sonuna kadar dinle. 2025 ve 2026 yılı için çok önemli bir kolaylık getirildi. Yabancı öğrencileri ilgilendiren çok önemli bir kolaylık getirildi. Eğer 30 Kasım 2025 tarihinden önce Türkiye'ye öğrenci vizesi için başvurduysan ama vizen ya da yol sürecinde gecikme yaşadıysan endişelenmene hiç gerek yok. Bu durumda olan öğrencilerin üniversite kayıtları 30 Aralık 2025 tarihine kadar uzatıldı. Ama burada çok önemli bir nokta var. Lütfen buraya dikkat edin. Üniversite kaydını yaptıktan sonra öğrenci ikamet izni için başvuru yapmış olmanız gerekiyor. Başvurunu en geç 15 Aralık 2025 tarihine kadar tamamlamış olmanız gerekiyor. Yani hem okul kaydını yapmış olmanız lazım hem de öğrenci sistemi üzerinden aktif olarak öğrenci olarak gözükmeniz gerekiyor. 15 Aralık'a kadar. Bu karar öğrencilerin mağdur olmaması, hayallerinin yarım kalmaması adına yapıldı. Bir yıl daha beklemek zorunda değilsiniz. Eğer bu durum seni ilgilendiriyorsa hiç vakit kaybetme, hemen harekete geç ve gereğini yap. Ve bu videoyu ihtiyacı olan arkadaşlarınla da paylaşmayı unutma. Güncel gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsan bizi takip etmeye devam et.